Üç küçük leylek daha önce hiç çıkmadıkları kadar yükseğe çıkıp bulutları yakından görecek ve rüzgarı hiç olmadığı kadar güçlü hissedip güneşe ilk kez bu kadar çok yaklaşacaklarmış.
Cem abisi Ömer'i bahçeye top oynamaya çağırıyor.
Cem abi mi?
İstiyor musun?
Evet.
Hemen sattı, hemen.
Erkekler ve futbol.
Ayça sen iyi misin? Yani üniversite meselesini kafana takmıyorsun değil mi?
Biraz üstü tabii. Ama Ege'ye söz verdim, önüme bakacağım.
Süper.
İnşallah seneye bu zamanlarda aynı şeyleri konuşuyor olmam.
Olmazsın. Bak hiç öyle düşünme. Ege seni köle gibi çalıştıracak. Sen hiç merak etme.
Teslim ettim zaten kendimi.
Aynen. Pişt.
Ne?
Ne? Ne yapıyorsun bakayım?
Hiç, arkadaşımla yazışıyordum.
Ece mi?
Hı hı.
Küs müyüz?
Neredeydin bugün?
Dolaştım birazcık.
Saatlerce.
Ablacığım evde bunaldım, ne yapayım? Çıkmasa mıydım? Sen yalnız mı hissettin kendini? Pişt. Küs müyüz?
Çocuk muyum canım ben, niye küseyim?
E o zaman?
Babam da yoktu. Sen de yoktun. Annem zaten yok.
Ben buradayım Naz. Bilseydim gitmezdim. Gerçekten özür dilerim.
Babam niye gelmedi hala? Hani sabah gelecekti?
Naz gene mi aynı mesele? Ablacığım işleri uzamış işte, bitince gelecekler. Ha?
Babam niye İpek teyzeyle gitti?
Birlikte çalışıyorlar.
Aslında birlikte gitmeyeceklerdi. Yani ne değişti bir anda?
Öyle olması gerekti. Nazcığım neden takıldın sen bu meseleye bu kadar, anlamıyorum ki ben.
Yok bir şey abla, odamdayım ben.
O çok yakın kız arkadaşı dediğim kız var ya. Boşandığı kocasıyla evlendi. Sonuçta Faruk Bey'i tanıyorum yani. Hiç bu zamana kadar özenle, o kadar uğraşarak bir hediye aldığını hatırlamıyorum. Aa pardon ya. Sadece annene.
Geldim ablacığım. Babamla konuştum dedin. Ne oldu?
Gelmiyormuş.
Nasıl?
Bu gece de gelmeyecekmiş.
Ne zaman gelecekmiş?
Yarın gelirse tabii.
O ne demek Naz?
Abla, annem hayattayken hiç böyle olmazdı. Babam döneceğim derse dönerdi. Artık böyle mi olacak?
Nazcığım, hiç olur mu öyle şey? Nereden çıkarıyorsun sen bunu? Babamız iş için gitti biliyorsun. Yani tamamlayamadan gelemez ki.
Ama bir türlü bitmedi bu iş. Böyle olacak değil mi artık? Babamı bekleyeceğiz, bekleyeceğiz ama o gelmeyecek. O da bıraktı bizi. Önce annem bıraktı bizi. Şimdi babam bırakacak.
Hayır güzelim, kimse bizi bırakmadı. Naz, zor dönemlerden geçiyoruz. Çok duygusalız. Biliyorum, anlıyorum seni. Ama lütfen aklından at bu düşünceleri. Nazcığım, annemiz bizi bilerek mi bıraktı? Hayır. Babam da bırakmaz. Lütfen.
Bırakmaz değil mi?
Hayır, bırakmaz. Babam da bırakmaz. Ben de bırakmam. Tamam mı? Biz hiç ayrılmayacağız. Unutma. Gel buraya. Gel buraya kuzum.
Abla iyi ki varsın biliyor musun?
Sen de.